Evet, görmüş olduğunuz gibi bu tilki. Arkadaşın yanına gelmiştim. O çıktı geldi hayvancık. Karnı aç. Isırmaz la, daha bu yavru la.
Yok yavrum ama korkarsa falan, sen ani bir şey yaparsan korkar.
La oğlum getirdi ayağımın dibine attı. Uzat.
Yok yok gel gel. Gel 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 gel. Yok yok bir şey olmaz, korkmasın.
Ben korkmuyorum oğlum.
Işığa çekiyorum ki güzel çeksin kamerayı.
Aç hayvan ya.
İşte bu gördüğünüz olduğunuz, görmüş olduğunuz hayvan
İlk defa bu kadar ilk defa bu kadar yakından tilki görüyorum toprağım.
tilkidir.
İyi de benim bu niye böyle yakınlaştırıp uzaklaştırmıyor? Ha, bu kadar lan, bundan sonra yapmıyor. Ta ayağımın dibinde ekmek atıyor ya. Oğlum acık uzat.
Korkma korkma. Bir şey yapmaz. Bir şey yapmaz.
Yazık, aç hayvan la. E yanına bir de soğan moğan kesseydin.
Ya yukarıdaki arkadaşlar veriyormuş zaten. O yüzden şu, bizden çekinmiyor. Diyor ayağımızın dibine kadar gel kadar geliyor diyor. Kemik memik veriyoruz. Kemiği götürmüşler. Gömüyorlar herhalde. Yavruları da var galiba.
Bunlar köpekle kediler mediler kemiği gömer, aç kalınca gider yer onu.
He. İşte o götürüyorlarmış.
Lan bilseydim bir tane de ekstra krep getirdim de sen girdin. Ama Kudret abin hepsini lüpletti valla.
Vallahi iki, zaten iki tane dedi. Onu iki mi üç müydü onu?
İki taneydi ya.
Vallahi kaydı gitti zaten.
Bu Australian, bu Australian tilkisi. O senden korkuyor, sen ondan.
Ben ondan korkuyorum. Gel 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 gel.
Gel gel.
Büyük aldı gidiyor. Korktu la.